Biliyor da zaten. Şunu göster sadece. Gel. Kaldıramıyorum. Vallahi kaldıramıyorum. Oo. İşte bu. Abi ben bunların ikisini de alamazdım. Oh. Oy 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 oy. Şunu açın. Oh. Ben böyle şans görmedim. Oh. Ölecektim, kalbim durdu. Dur. Şey, hepinizi kutluyorum beyler. Teşekkür ediyoruz. Doldu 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 doldu.
Dur dur say saysana bir.
Heh, bu iyi. Getir. İndir aşağı onu. Al şunu. Ver bana, tamam, elini ver.
Ya tamam dur ya.
Oh. Elini de yıka.
Bizi doyuracak para yok mu?
<laughs> Oo, sen ne diyorsun? Al hacım. Onun balığı daha iyi.
Diyor. Bunun sahibi Türk bak. Şirketin.
Türk mü?
Hmm. Ee, beş dakikaya gelelim dedi.
This come from your country. It's from here.
Hmm.
Hmm. So delicious.
না না, ওটা খাবে।
Bu vegetarian. No, no, I know, no, no. Suitable for vegetarian. İngilizce bilmiyor ama bence bu hmm, buradan gibi geliyor.
Ha.
Bangladeş ya da Hindistan şeyi değil. Hmm.
Buranın buranın.
تتكلم عربية؟
আমি Bangla.
شوي. بنغلا.
Bangla.
Bangladeshi.
بنغلاديشي.
Yeah.
بنغلاديش عربية ليس نفس الشيء، ها؟
Hmm.
لا.
Our our mother tongue is uh, Bengali.
بنغالي آه.
Asia.
لا نعرف بنغالي.
Oh. Evet, tekne turu başlasın sabah. Değil mi? Bu su ha hortumdan geliyormuş. Ya. Orada oltasını yapıyor. Her yer olta. Geldiğimiz yerde burası.
Vay vay vay. Brielle Yacht Club Marina. Geldiğimiz yer bura. Bu teknelerin hepsi
Şu, şu en üstteki şeyler, onlar şey mi acaba ya? Olta mı o en üsttekiler?
İyi diye
Şey var çünkü uçlarında.
Şu siyahlar olta da herhalde.
Bence onlar da olabilir. Uçlarında şey var çünkü. Böyle parlak bir şey, bir şeyler var. İçine var mı şunlar ya?
burada da yok.
Ben çıkaracak diye bekliyorum. Çekiyormuş ya. Tut şunu.
Tamam hadi.
Adam dur.
Ben bunların ikisini de alamazdım. Oh. Oy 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 oy. Şunu açın. Oh. Ben böyle şans görmedim. Oh. Ölecektim, kalbim durdu. Dur. Şey, hacım şu gidiyor, şunu alsana. Kurtuldu şeyden. Bekir.
O, in, bırak telefonu. Şeyini tut. Balığı.
Heh, bu iyi. Getir. İndir aşağı onu. At. At hacım şuraya.
Tut bakayım şunu.
<laughs> Sen de bu balıklara da daldın ha.
Başka bir şey yok aşağıda.
Burada bunlardan var herhalde.
Güzel güzel hadi. Uzun saçların ikinci. <laughs> Hadi hacım koy. Oo.
Abi çıkarı.
Şuradan şöyle al. Şunu şunu. Bana bırak.
Dur. Böyle değil.
Biraz. Nereye girdi lan?
Ucu ucu.
He, baksana bayağı yırtmışız da şurayı. Dur.
Burası zaten de şu ucu. Dur bakayım sen bana bırak bir. Nerede yakaladım ya? Aa çocuklar be. Çıkmıyor mu ya?
Ulan düşüreceksin şimdi. Al al şunu. Ver bana, tamam elini ver.
Ya tamam dur ya.
Oh. Elini de yıka.
Bizi doyuracak tarafı mı?
<laughs> Oo sen ne diyorsun?
Ver.
Al hacım.
Aha yakaladı.
Onun balığı daha iyi. Ah.
Bak olmasını da geldi biraz ya.
Hadi beyler. Devam. Bunlar geldiğine göre balık var burada.
Bunlar şeye geliyor, yemlere geliyor.
Hacım var mı bir şey? Hepinizi kutluyorum beyler. Teşekkür ediyoruz. Doldu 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 doldu.
Dur dur say bir, saysana bir.
Ya bu balıkların nesini sayacaksın abi? Dünya kadar balık var işte.
Ya mübarek nasıl dünyada kadar?
<laughs> Kapat kapat.
Kaçacak.
İyi ki getirmişim değil mi buraya? He, iyi he.
Kaçacak.
Evet balık bitti.
Evet arkadaşlar, New Jersey, New York'tan Atlas Okyanusu'ndan balık operasyonunu bitirdik. Şu anda balıkların başında bekliyorum. Çünkü diğer arkadaşlar uyuyor. yirmiye yakın balık var burada. Mutluyuz, bayağı güzel tuttuk. Ee, dışarıda herkes balıklarını aldı götürdü. Kimsenin kimseye güveni yok. Ben de sıra, arkadaşlar uyuyor. Şimdi buradan Kanada'ya döneceğiz. altı saatlik yolumuz var. Biraz uyusunlar. Ben de şu balıkları tekrardan bu akşam evde bekliyor herkes. Görüyorsunuz. Vallahi iyi geçti. Güzel oldu yani. Bu sene bir kere daha gelirim herhalde buraya. Ee, Kanada adına daha iyi oldu. Yani Kanada'da biraz ama bizim ekipmanlarımız çok profesyonel değil. Bunlar kiraladık. Yani böyle şöyle yem falan yapıyorlar. Şey, e, balığın cinsine göre takıyorlar. Biz de o şekilde yapamadık ama yine de güzel geçti yani. Şimdi böyle bitiriyoruz. Buranın kıyısı plaj görüldüğü gibi insanlar denize de giriyor. Ve e, gerçekten temiz duruyor yani. Şöyle yakından bakılırsa e, surf falan yapmak için güzel. Aynı şekilde buradaki otellerde falan kalınabilir yani. Ben yakında otelde kaldım. Ee, ama sahilde gerçekten güzel duruyor. Temiz plajı şuradan gözüküyor. Oteller genelde uygun. Hemen burada e, iki oteller, Airbnb var, oteller var, motel var. Bu şekilde. Ee, parking ücretsiz. Permi gerekmiyor yani izin. Balık tutmak için hepsi bu geminin içinde. Vallahi güzel. Bunların hepsi balık dolu. Herkes balıklarının başında bekliyor. <laughs> Güzel bir gün oldu. Yarın işbaşı. Yine bir hafta sonu bitti. Gemimiz de bu. Kaptan güzel yerlere götürüyor. Tutanlardan mıyız?
Orada buraya balık satan gelmezse o yok canım.
He.
Balık mı yok bir şeyde? Sen de önemli değil. Bu geç geç.
İkimiziz ha, he?
Ha.
Balıkları yarı yarıya indirdik. Hiç hiç ümidim yoktu ama.
Şerikler. İyi oldu, iyi oldu.
Yarı yarıya yaptık balıkları yine. Benzin üç sıfır beş. dört litresi. Aa. Ama senin rekorunu hiç kimse kıramadı. <laughs> Bol market, mola. Evet, şimdi geldik final kısmına. Bu balığımız levrek, ee, şey, hmm, lüfer ama kupama diye geçiyor bu. iki kilo var. Ee, New York'tan tuttuk bunu. Şunlar levrek, değişik bluefish diyorlar. Bu palamutun bir büyüğü. Ee, maçkaral. Orada da Atlantik Okyanusu şeyimiz var. Şu anda seçeceğiz. Hangisini yapalım diye. İki tane atacağım fırına. Onun için bir göstereyim. Şöyle şimdi temizleyeceğim. Bir tane, iki tane yetecek bize. Diğerini de yarın. Evet. Balığımızda bayağı bir pul var. Şu pullarını iyice almamız gerekiyor.
Evet, balığımız hazır. Şimdi hemen baharatlarını yapalım. Şöyle şurada limon. Şöyle üzerine birer tane güzelce limon sinsin. Ee, biraz tuz. Bu tamam. Baharatını koyalım. Evet. Limon koyduk. Soğan. İyi olur. Evet arkadaşlar. Balık turumuz bitti. Şimdi o tuttuğumuz e, Amerika'daki balıkları böyle hep birlikte yiyeceğiz. Şöyle soğanlarımızı yaptık. Buna biraz da tabii patates. Fırınımızı dört yüz elliye açıyoruz. Fırın çalıştı. Şimdi birazcık zeytinyağı.
Altına yağlı kağıdı koyduk. Sarımsak, soğan, paprika tamamdır. Fırın ısınınca bunları da artık yarına. <laughs>
Bir şey açabiliriz.
Nereden? Aç. Bum.
Evet. Hayır.
Oh.
Bak şunları da göster. Bak bak sert sert. Bak gözleri çıktı şu.
Evet arkadaşlar, ta Kanada'dan Amerika'ya altı saat mesafeye arkadaşlarla gittik. Emek sarf ettik. E, balıklarımızı tuttuk. Buraya kadar getirdik. Ve son nokta günün sonunda balıklarımızı fırına verdik. Bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, hala abone değilseniz abone olarak bize katkıda bulunursanız mutlu oluruz. Teşekkürler arkadaşlar. Evet. E, Amerika'ya değdi. İşte yemeğimiz böyle. Salatalarımız, turşumuz. Ve şu anda yummy yummy diyor çocuklar.
Evet. Yummy yummy.
Finali böyle yapıyoruz.